Çayınız ve kahveniz hazırsa başlayalım. Konuya en temelden başlayacak olursak, rap müzik hip hop kültürünün bir alt dalıdır. Hip hop kültürü bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda Amerika'da kötü koşullarda ve azınlık olarak yaşayan siyahilerin gündemden uzaklaşmak ve eğlenmek için oluşturduğu bir kültür, yaşam tarzı ve sanat akımıdır. Bu kültür, rap müziği, grafiti sanatı, break dansı ve D J'liği içerir. Hip hop kültürünün doğmasında blues, funk, soul ve caz müziğin etkisi büyüktür. Rap müziğin kökeni bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda özellikle Afrika kökenli insanların yaşadığı Amerika'nın kenar mahallelerine, bir diğer deyişle gettolara dayanmaktadır. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Amerika'da bazı Afrika kökenli blues ve jazz şarkıcılarının şarkılarında rap türüne rastlanıldığı, bununla birlikte Isaac Hayes'in bin dokuz yüz yetmiş tarihli To Be Continued adlı albümündeki monolog I Can't Rap I adlı parçasında rap içeren bir kayıt için ilk defa rap sözcüğünün kullanıldığı görülmektedir. West Coast Hip Hop, Amerika Birleşik Devletleri'nin batı bölgesinde doğmuş hip hop müziğinin bir alt türüdür. bin dokuz yüz seksenli yılların başlarında Kaliforniya'da temelleri atılmıştır. Gangsta rap ve G-Funk ağırlıklıdır. Hayat kadınları, para, silah, uyuşturucu kullanımı gibi konulardan bahseder ve yaşam standartlarının zorluklarını anlatır. En önemlisi her rapte olduğu gibi yaşanmışlık ön plandadır. N W A bin dokuz yüz doksanlarda West Coast Hip Hop'ın önde gelen grubudur. East Coast Hip Hop bin dokuz yüz seksenlerin başında Amerika'nın New York bölgesi ve çevresinde doğmuş hip hop müziğin bir alt türüdür. Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu bölgesini kapsayan alana farklı bölgelerden gelen rap sanatçılarının zaman içinde oluşturdukları tarzdır. Basit kafiye düzeni, old school tarzın dışında East Coast daha çok lirik becerisi üzerine kurulmuş bir tarzdır. Çok heceli tekerlemeler, karmaşık cinas, sürekli ve serbest akışlı teslimat aynı zamanda karmaşık metaforlar ile karakterize edilmiştir. East Coast Hip Hop'ta sanatçıda düzgün bir ses yeteneği olmasa da agresif bir vurgu eğilimi gerekmektedir. Public Enemy ve E P D M E gibi gruplar bu anlatılanlara örnek niteliğindedir. Ayrıca Eric B, Rakim, Boogie Down Production, Big Daddy Kane, Slick Rick gibi gruplar ve sanatçıların da lirik ve flow yeteneği oldukça kuvvetlidir. Rap, ritim ve şiir ya da ritmik şiir veya ritmik Afrika şiiri sözcüklerinin kısaltması olarak bilinse de aslında rap İngilizce'de ağır eleştiri demektir. Müziğin tempo ve ritmine uyarlanıp beat eşliğinde söylendiği, sokak tarzı ve sert sözlerin ağır bastığı hip hop kültürünün içindeki başlıca dört elementten biridir.
bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimizde Tupac, Snoop Dogg, Doktor Dre, Big Notorious ve Eazy gibi birçok isim dünya çapında ünlenmiştir. Rap müziğin başlangıcını kısaca özetledik. Şimdi gelelim Türkiye'deki Türkçe rap'e. Türkçe rap bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında ana akım medyada görünürlük kazanmış bir müzik türüdür. Amerika'dan Almanya'ya gelen rap ve hip hop kültürünü benimseyen göçmen Türklerden oluşan Kartel grubu, Türkçe rap'i ilk tanıtan oluşum olarak kabul edilir. Türkler arasında rap, ilk olarak Almanya'da yaşayan Türkler arasında yayılmaya başlamıştır. Almanya'daki Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin çocukları tarafından gurbetçi Türk ailelerin çocuklarına tanıtılan rap müzik, Türk gençler tarafından kısa sürede benimsenmiştir. Almanya'daki Türkler, doksanlı yılların başından itibaren yöneldikleri rap müziğin Türkiye'ye taşınmasında öncü olmuşlardır. bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulup iki bin yılında sona eren Islamic Force adlı Türk kökenli rap müzik grubu müziklerini İngilizce yapmıştır ve bu yüzden Türkçe rap içerisine dahil edilmemiştir. Türkiye'de bilinen ilk Türkçe rap denemelerinin bin dokuz yüz seksenli yıllarda D J Hakan Gündüz tarafından yapıldığı belirtilmektedir. Karakan'a göre ilk Türkçe rap'i Barış Manço ve Cem Karaca yapmıştır. Barış Manço'nun kendi ifadelerine göre bin dokuz yüz yetmiş üçte çıkardığı Lambaya Püfte adlı şarkısı rap türündedir. Bahsi geçen şarkı Kartel'in Evdeki Ses adlı şarkısında sample olarak kullanılmıştır. Bununla birlikte Parla Şenol'un bin dokuz yüz yetmiş dört yılında çıkan Dam Üstünde Saksağan adlı parçasının ilk Türkçe rap olduğu da iddia edilmektedir. Türkçe rap bin dokuz yüz doksan beş yılında Kartel ile Türkiye'de bilinirlik kazandı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Kartel'den sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye'de kurulan ilk rap oluşumu Bursa'dan Barikat grubu oldu. iki bin iki yılında Barikat grubuna Türkçe Rap Müzik Ödülleri verildi. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yılları arasında Sagopa Kajmer, Ceza, Doktor Fuchs gibi adlarla Kuvvet Mira oluşumu, bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da genellikle grafiti ile uğraşan Turbo, bin dokuz yüz doksan yedi yılında İzmir'den Yener Çevik ve Berlin'den Fuat Ergin, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Cash Flow ve Norm Life grubunun kurucuları Ender ve Erman, Ankara'dan Mode X L grubunu kuran Evren Besta, Emin Yasin Vural gibi sanatçılar ortaya çıkmaya başlamıştır. Türkçe rap'te ikinci dalga, Kartel'den sonra medya tarafından tanıtıldığı ve yayınlandığı ilk tarihler olan iki bin ve iki bin beş yılları arasıdır.
Özellikle Dream T V Türkçe rap'e çok büyük destek vermiştir. Öyle ki Sagopa Kajmer, Ceza ve Doktor Fuchs gibi isimlere iki bin üç yılbaşı programında yer vermiştir. Daha önceki yıllarda yer altında olan birçok isim bu dönemde yavaş yavaş profesyonellik kazanmıştır. Sansar Salvo, Piton ve Canka bu isimlerden sadece üç tanesidir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında çıkış yapan Ayben ve Kolera'dan sonra başka kadın rap müzisyenleri de ortaya çıkmıştır. Örneğin iki bin iki yılında İzmir Karşıyaka'da Kübra Demirkol ve Pınar Demirkol tarafından Rap Angels grubu kurulmuştur. iki bin bir yılında Çağdaş Küçükaydın ve Volkan Kan Yılmaz tarafından Cash Flow grubu kurulmuştur. Cash Flow Hayata Küstüm şarkısıyla beraber Türkçe rapte yeni bir sayfa açmıştır. Ve iki bin beş yılında Bir Anlık Hata albümünü İrem Records etiketiyle yayınlamıştır. Bu döneme damga vuran olaylardan biri de Ceza ve Sagopa Kajmer arasındaki disleşmelerdir. on iki Ağustos iki bin dört tarihinde Ceza'nın yayımladığı Rapstar albümünde bulunan Sinekler ve Beatler parçasında Ayben, Kolera'ya göndermelerde bulundu ve açıklanmayan özel nedenlerden dolayı Sagopa Kajmer ve Ceza arasında soğuk yeller esmeye başladı. Ceza'nın kız kardeşi Ayben'in Sagopa Kajmer'e laf atması ve Kolera'nın yirmi üç Kasım iki bin beş tarihinde T V sekize verdiği bir röportajında Ceza'nın oynadığı Lollipop reklamını eleştirmesi ve bunu para için yaptığını söylemesi üzerine Ceza, Sagopa Kajmer ve Kolera'ya Mürekkep Doldurdum adlı bir diss parçası yayınladı.
Sonra ben gerçekten dehşete düştüm ve daha sonra bir reklam filmi çektiler. Bir şeker reklamıydı. Ki açıklaması da oldu, sanırım para için yaptığını söyledi. Allah kimseyi o kadar parasız bırakmasın.
Ardından Sagopa Kajmer Kuvvet Mira ekibiyle birlikte üç Aralık iki bin beş tarihinde Destruction E P adlı beş parçalık bir diss albümü hazırladı. Bu albümde Ceza başta olmak üzere Ayben, Rokabeat ve Sahtiyan'a açık göndermelerde bulunmaktadır. Buna karşılık Sahtiyan Şubat iki bin altıda Kartlar Karışsın adlı diss şarkısını yayınladı. Nisan iki bin altıda ise Rokabeat ve Ceza'nın kız kardeşi Ayben, Kolera'ya ve Sagopa Kajmer'e Günlerin Ağlak adlı bir diss attı. Buna cevaben Sagopa Kajmer Kolera ile birlikte on sekiz Mayıs iki bin altı tarihinde çıkardığı Pessimist E P dört albümünde Trakonya, Cümle Mühendisi ve Dil Yaratmakta En Asil Silahları adlı diss şarkılarını yayınladılar.
iki bin dokuz yılında Beyaz Show programına katılan Sagopa Kajmer'in Rap Star yarışması ve kendisi hakkında ağır konuştuğu için kızan Ceza, Bandırma konserinde Sagopa Kajmer'e gönderme yapmıştır. Bu çatışmalar iki bin onların başında son bulmuştur.
De şöyle diyelim, e, rap'i aroma yaptık. Jüriyi de rapçilerden seçtik ama etkisiz elemanlar. Ama
Türkçe Rap'te üçüncü dalga, birer nesil hareketi olarak gelişen Türkçe Rap hareketlerinden üçüncüsüdür. Ezhel, Benfero gibi isimlerin etkisiyle kendini gösterdi. Bu neslin şarkılarında dünyaya açıklık, sosyal gerçeklik ve siyasi tepki kendini gösterdi. Norm Ender'in Ezhel ve Benfero'yu eleştirdiği Mekanın Sahibi parçası bu dönemin ilk ses getiren disleşmesi oldu. Türkçe Rap'te üçüncü dalganın başlangıcı, Ezhel'in iki bin on yedide çıkardığı Müptezel albümü olarak iddia edilmektedir. Bu albüm yirmi beş Mayıs iki bin on yedi tarihinde yayınlandı. Hip hop ve reggae soundları içeren ve on iki şarkıdan oluşan albüm, Buggy prodüktörlüğünde üretildi. Albümün altyapısında ise Buggy, D J Arts ve Ezhel yer aldı. Albüm yüksek oranda ototune içermesi sebebiyle çok eleştirildi. Türkçe Rap'te bir başka üçüncü nesil üçüncü dalga temsilcisi Benfero, Nisan iki bin on sekizde ilk şarkısı Mahallemiz Esmer ile çıkış yapmıştır. Ağustos iki bin on sekizde çıkardığı Kimlerdensin teklisinden sonra özel bir şirkette satış sorumlusu pozisyonundaki işinden ayrılıp müziğe odaklanmaya karar vermiştir. otuz Kasım iki bin on sekizde üç iki bir teklisini çıkarmıştır. iki Aralık iki bin on sekizde Spotify'da Türkiye en çok dinlenen şarkılar listesinde birinci sıraya yükselmiştir. yirmi Şubat iki bin on dokuzda daha önce çıkardığı teklileri de kapsayan Orman Kanunları albümünü çıkardı. Albümün yayınlandığı gün Spotify Türkiye Top ellide ilk on ikide albümün bütün şarkıları yer aldı. Böylece Türkiye'de bir albümdeki bütün şarkıları bu listede olan ilk sanatçı oldu. Bu albümde yer alan Biladerim İçin şarkısı uzun süre listelerin üstünde yer almıştır. Başta Akalım adıyla çıkan şarkısının adı daha sonra Demet Akalın olarak değiştirildi. Sonrasında şarkının müzik videosunu ise şarkıcı Demet Akalın ile birlikte çekmişlerdir. dokuz Mayıs iki bin on dokuzda gerçekleşen on altıncı Radyo Boğaziçi Müzik Ödülleri'nde en iyi çıkış yapan sanatçı ödülünü kazanmıştır. Türkçe Rap'te üçüncü dalga olarak Uzi, Motive, Çakal, Level C beş, Sefo, Blok üç, Ati gibi birçok isim piyasaya çıkmıştır.
Özellikle son günlerde çok fazla gündem olan Lvbel C beş, iki bin yirmi beş yılında yayınlamış olduğu Hav Hav isimli şarkısıyla medyada büyük yankı uyandırdı. Kimi kesimler tarafından eleştirildi, kimi kesimler tarafından beğenildi.
Ulan senin havavına da, senin sülalene de, sen nasıl bir
Hav hav diye şarkı bir de şey mi yapılıyor? Yani çok çok mu dinlenmiş?
beş milyonu geçmiş abi. Değil mi?
Bence gıdak diye yapsalardı o şu anda on beş milyonu devirmişti. Çok, daha çok tavuk var. Yani köpek çok yok ama tavuk çok var.
Miyav. Bazı sanatçılar da biz de miyav miyav.
O en son Hav Hav'dan sonra böyle şeye sordum bizimkilere hani. Bir ara düşündüm mesela. Miyav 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 miyav. Böyle miyav miyav diye bir şarkı yapsam mı filan. Sonra içime sinmedi abi. Dedim sen Mustafa Sandal'sın oğlum. Yok daha neler. Ü, ürü, ü.
altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde şarkılarında uyuşturucu maddeye özendirme suçundan tutuklandı, daha sonra serbest bırakıldı. bin dokuz yüz yetmişlerden günümüze rap'in doğuşunu, ilerleyişini, Türkiye'ye gelişini ve günümüze kadar olan süreci anlattım. Müzikle ilgili daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.